İstanbul'la alakalı tabii çeşitli yerel yönetimlerin ve Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle Ekrem Başkan göreve geldikten sonra ben de hani bu konuda danışılanlardan birisi oldum zaten. Birkaç zamandır İBB ile ortak çalışıyoruz. AKOM'la birlikte çok güzel bir proje yaptık. 5000 kişiye toplanma alanı gönüllüsü eğitimi verdik. 450 kişiye de ilk müdahale ekibi gönüllüsü eğitimi verdik. Bu depremden sonraki hemen ilk 12-24 saatteki kaos kaynaklı ikinci riskleri en aza indirmeyi hedefleyen bir eğitim modeli. Hem de vatandaşı kendi mahallesine, kendi yereline sahip çıkması, sorumlu olması, kendi mahalle afet planını, kendi sokak afet planını, kendi site afet planını, apartman afet planını yapması yönünde yönlendirdiğimiz, bilinçlendirdiğimiz bir eğitim modeli. Çünkü Türkiye'nin afet müdahale planı var. İl risk azaltma planı da var. İlçe risk azaltma planı da var. Kağıt üzerinde var. Hatay ve Kahramanmaraş o bölge içinde vardı. TAMP, Türkiye Afet Müdahale Planı, ama ne kadar eksik ve yetersiz olduğu ortada. Ama asıl eksikliğimiz mahallede plan yok. Yani sokakta vatandaşın o afetlerle birebir ve ilk anda karşı karşıya kalacak insanların bir kendi yerel planları yok. Şimdi bizim bu toplanma alanı gönüllüsü ve ilk müdahale ekibi gönüllüsü eğitimlerimizle birlikte mahalleliyi kendi mahallesinde, kendi sokağına o gün geldiğinde, dışarı çıktığında o kaos ortamında bir çabukta bir düzen kurabilmesi, bir çabukta incinebilir grupları, dezavantajlı vatandaşları kontrol altına alabilmesi, onların sağlığını daha beter bir duruma düşmelerini engelleyecek önlemleri alabilmesi, bir düzen kurabilmesi, işte kayıplar nerede, gelen yardımlar nerede, ilk yardım ihtiyacını nasıl gidereceğiz, hastalar arasında, yaralılar arasında triyaj nasıl yapılacak, işte çöpler nerede toplanacak gibi bir sisteme, bir düzene ihtiyacımız var. Bunu yapamadığımız takdirde o ilk saatlerdeki boşluktan insanlar çok büyük zarar görüyorlar. Bu depremde de en çok üzüldüğümüz şey ilk 24 saat. İlk saatler ve ilk 24 saattir en çok insanın kurtarıldığı zaman afetlerde. Biz ilk 24 saati kaçırdık.